Okuduğu seneler hapiste yattığı senelerden daha azdır. Hapis daha fazla. O bir çile adamıdır. Çocukluğunda ele avuca sığmayan bir prens mevkiindeki yalı çocuğu Küçük Necip. Gençliğinde salon adamı, Avrupa meraklısı, artistlik meraklısı <laughs> Necip Fazıl ya da genç şair diye anılıyor. Ama Abdülhakim Arvasi'den sonra üstad. Ondan sonra ya da sabık şair ya da neo-Müslüman gibi sıfatlar vermişler ona. Hapislerle geçen çileli bir hayatı vardır. Hemen e, o zamanki her iktidarın gözünü korkutmuştur. Bir de mizaç itibarıyla şair ya, şairler dikenli insanlardır. Mesela edebiyatımızda şairlerin geçimsizliği edebiyatımızın zenginliğine sebeptir. Şeyh Galip'le Nabi birbirine rakip. Efendim Yahya Kemal ile Ahmet Haşim hiç sevmezlerdi birbirini. Efendim Mehmet Akif ile Tevfik Fikret durmadan atıştılar. Her birinin bir rakibi vardı. Necip Fazıl ile herkes. Bir kişi değil, herkes.
Bir kişi baş edemiyor.
Değil. <laughs> Ve son derece nüktadan hazır cevap öyle ki hiç kimse Necip Fazıl'ı karşısına al- almak istemiyor. Cesaret edemiyorlar. Öyle bir nükte savuruyor ki o tarihe geçiyor ve hakaret ettiği, aşağıladığı kişi tarih boyunca hep aşağılanır oluyor. Yani düşünün mesela iki şeyini biliyorum. Biraz da galizdir ama söylemek zorundayım. Hiç sevmediği, kendisini de hiç sevmeyen, ömrü boyu aleyhinde olduğu ve kendisi hakaret gördüğü adam Ahmet Emin Yalman. Bu zat bizim yazarlarımızdandır. Türkiye'de ilk kez güzellik yarışmasını tertipleten, Batı'yı, asriliği savunan, özellikle İslam'a karşı hınç içinde olan bir adam. Necip Fazıl da tabii buna hücum ediyor. Hücum ve Polemik adlı kitabının pek çoğu ona karşı yazdığı hakaretlerle doludur. Ve muazzam kelime oyunlarıyla birbirine hücum ediyorlar. Mesela Ahmet Emin Yalman'ın e, çıkardığı gazetenin adı Vatan ve yirmi beş kuruştur. Necip Fazıl yazıyor. Siz vatanı yirmi beş kuruşa satanlarsınız.